Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle bu makyajı paylaşacağım. Bu benim yazın sıcağında yaptığım günlük makyajım. Ya hiç makyaj yapmıyorum ya da gündüz böyle bir makyaj yapıyorum. Fondöten kullanmadım. BB krem, belki nemlendirici bile kullanmadım. Ama olduğumdan biraz daha iyi görünüyorum. Ölü gibi durmuyorum. Biraz kapatıcıyla zombi göz altlarımı <laughs> yok ettim. Nasıl yaptım, neler kullandığımı merak ediyorsanız izlemeye devam edin. İlk önce tabii ki yüzüme güneş koruma faktörü yani SPF uygulayarak başlıyorum. Bu ara en sevdiklerim Clinique SPF 30 ve Solait nasıl okunuyor bilmiyorum. SPF 50. Yüz için doğru SPF'i bulmak biraz zor olabiliyor çünkü bazıları çok beyaz duruyor. Bazıları gözenekleri çıkıyor, sivilce yapıyor. Bu da bence sivilce yapmadı. Bu da yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Sivilce yapmadı. İkisini de önerebilirim. İkisi de çok güzel. Bugün bunu kullanacağım. Yüzüme biraz ışıltı katması için MAC Strobe Cream ile karıştıracağım. Parça Strobe Cream'den alıyorum. Bunları şöyle karıştırıyorum hafifçe. Ben yazın günlük makyajımda, yani işte alışverişe gidiyorsam, bir kahve içmeye çıkıyorsam, gündüz herhangi bir yere gidiyorsam ya hiç makyaj <laughs> yapmıyorum ya da asla fondöten kullanmıyorum. Çok hafif ve beni terlediğimde rahatsız etmeyecek bir makyaj uygulamaya çalışıyorum. Yani cildime olabildiğince renkli krem ten ürünü sürmemeye çalışıyorum. Anlatamadım pek ama yani fondöten, BB krem hepsinden uzak duruyorum. Çünkü rahatsız ediyor beni. Bilmiyorum. Rahatsız ediyor. Ve her yaz benim çillerim çoğalıyor. Çilleri olanlar bilir. Ben lisedeyken falan özellikle çillerim daha fazlalaşmasın diye özel kremler falan kullanıyordum. Ve kapatıcı böyle bir şeylerle kapatmaya çalışıyordum. Niye bilmiyorum. Lütfen yapmayın. Çiller çok güzel. Kendinizle barışın. Ben çok seviyorum artık. Ve kesinlikle kapatmaya çalışmıyorum. Kapanmaması için hatta fondöten kullandığımda bile genellikle MAC Face and Body'yi kullanmaya çalışıyorum. Çünkü bir tek o fondöten benim çillerimi kapatmıyor. Çok az kapatıcılığı olduğu için. Yaklaşık bir 5 dakika cildimin ürünleri emmesini bekledim. Eğer günlük bir makyaj yapıyorsam ben her zaman kullandığım Pro Longwear'ı asla kullanmıyorum. Çünkü cildimde hiç bir örtücü, kapatıcı bir şey yokken göz altlarımın böyle airbrushed olması çok doğal durmayacaktır. O yüzden de ben kapatıcılığı az ve beni şu mor halkalardan biraz da olsa kurtarabilecek bir ürün kullanıyorum. Bunun için Maybelline'in Age Rewind kapatıcısını kullanıyorum. Bu kapatıcı bence çok güzel. Çok ince yapılı olmasına rağmen iyi kapatıyor. Yani benim zombi göz altlarımı bile iyi kapattığını düşünüyorum. Keşke ülkemize gelse ve bunu herkes kullanabilse. Bunu göz altlarıma uyguluyorum.
Biraz göz kapağıma. Çünkü göz kapağımda da biraz damarlı ve kızarık bir görünüm var. Çok hafif burun kenarıma ve çeneme uyguluyorum ve bu kadar. Bunu hemen parmaklarımla yayacağım. Çizgileri dolmaması için de hemen bir pudrayla sabitleyeceğim. Bunun için Make Up For Ever HD pudrayı kullanıyorum. Bu arada eğer bu pudradan kazanmak istiyorsanız da çekilişim hala devam ediyor kanalımda. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Girip bakabilirsiniz o videoya. Biraz da T bölgeme. Benim için olmazsa olmaz ürünlerden bir tanesi de bronzer. Çünkü çok beyaz duruyorum. Yaz mevsimindeyiz. Bronz gözükmek istiyorum. O yüzden MAC MSF'lerden Medium Dark rengini kullanıyorum. Her zamanki gibi bu beyaz tenlere direkt önerdiğim bir bronzer. Ne çok turuncu ne çok kahverengi, çamur gibi durmuyor. Bunu Real Techniques fırçamı alıyorum. Allık fırçamı. Ve kesinlikle kontür gibi değil de tamamen bronzer olarak uyguluyorum. Yanaklarıma, hafif burnumun üstüne, şakaklarıma, alnımın ortasına. Bence yazın ya krem allıklar ya da içinde hafif ışıltı bulunan allıklar daha doğal ve daha sağlıklı bir görünüm kazandırıyor. Ben bugün Chanel Joues Contraste, nasıl okunuyor bunlar? Fransızca bilen biri bana söyleyebilir mi lütfen? Gerçekten bilmiyorum. Reflex 82 numarasını kullanacağım. Ve benim bu allıklarda en sevdiğim şey, hiçbir zaman allığa bulanmış görüntüsü elde edemezsiniz. <laughs> Yani bunu şöyle falan sürmeniz <laughs> lazım. O kadar doğal duruyor. Çok hafif bir şekilde kaşlarımı dolduracağım. Çok şaşırtacağım şimdi sizi. MAC Omega <laughs> ve Real Techniques kaş fırçası. En sevdiğim kaş ürünü bu. Sonsuza kadar bunu kullanacağım. Çok hafif bir şekilde dokunduruyorum fırçayı. Bu da çok şaşırtıcı. Essence kaş jeli. Ve benim için makyajın en önemli kısmı rimele geçiyorum. Kirpiklerimi kıvıracağım ve Note Ultra Volume maskarayı kullanacağım. Ben bu ara bu maskaraya bayılıyorum. Tek tek ayırıyor, çok doğal bir görünüm veriyor.
Genellikle ya lip balm ya da böyle doğal tonlarda bir ruj sürmeyi tercih ediyorum. Bugün MAC Coral Bliss isimli ruju kullanacağım. Ve bu kadar. Maksimum 10 dakikamı alıyor benim bu makyajı yapmak. Hem çok basit hem size olduğunuzdan biraz daha iyi gösterecek bir makyaj olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.